Merhaba arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz erişte salatası. Malzemelerimiz: 2 su bardağı haşlanmış erişte, 4 adet kornişon turşu, 4 yemek kaşığı yoğurt, 1 tutam dereotu, 2 adet kırmızı köz biber, yarım su bardağı mısır, 1 tutam maydanoz, 1 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı sıvı yağ. Malzemeleri bir kaseye sırasıyla ekleyip karıştırıyoruz. Erişte salatamız hazırdır. Deneyenlere afiyet olsun.